Borsa İstanbul, sermaye piyasalarına duyulan güveni artırmak, sağlıklı fiyat oluşumunu desteklemek, finansal okuryazarlığı güçlendirmek ve yatırımcıları bilgilendirmek amacıyla aracı kurumların araştırma faaliyetlerine destek olacak yeni bir program başlattı. Hazırladığı broşürler ve sosyal medya hesaplarından paylaştığı videolar aracılığıyla yatırımcılarını sürekli bilgilendiren Borsa İstanbul, yatırım kararı alanlara sosyal medyadan tanımadıkları kişilerden duyduklarıyla değil, mutlaka aracı kurumların tavsiyeleriyle ilerlemeleri uyarısında bulunuyor. Bu doğrultuda artan bireysel yatırımcılarla birlikte doğru yatırım kararları ve sağlıklı fiyatlamalar açısından daha fazla şirketi kapsayan araştırma raporlarının yayınlanması çok büyük önem arz ediyor. İşte bu noktada Borsa İstanbul başlattığı yeni programla Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği'nin belirlediği standartlarda hazırlanmış, ana pazar ve alt pazar şirketlerine dair daha fazla araştırma raporu üretilmesi için aracı kurumlara finansal destekte bulunacak. Sizleri de yayınlanacak araştırma raporlarının ışığında doğru yatırımın adresi Borsa İstanbul'a davet ediyoruz.